Bir de böyle yapıyor değil mi? Abicim diye soruyor değil mi? Yapı nedir abicim?
Senin de bir paylaşımın oldu abi.
Abicim. Abicim ben anlatayım sana şimdi bak. Ben anlatayım sana yapı nedir abicim. Galatasaray 14 yıl şampiyon olamıyor. 85'te Ali Uras Federasyon Başkanı oluyor. Yapı öyle başlıyor. Malatya'ya giden Doğanlar, Şahinler yapıdır sevgili Mehmet Demirkol. Zalat yapıdır. Diana Taurasi'ye Fenerbahçe Avrupa Şampiyonluğu'na giderken verilen yanlış doping raporu, sahte doping raporu yapıdır.
Sahte.
Fenerbahçe bütün branşlarda şampiyon olmuş. Avrupa Şampiyonluğu için futbol kadrosunu kurarken 3 Temmuz'da sahte delillerle Fenerbahçe'ye kurulan kumpas bir yapıdır. Akabi sene Mayıs ayının ortasında çoluk çocuk Fenerbahçe taraftarlarına biber gazı sıkanlar bir yapıdır. Belki duymamış olabilir Mehmet Demirkol. Herhalde başka bir ülkede gazetecilik yapıyor. Fenerbahçe dolu dizgin lider giderken ligde bir deplasman dönüşü otobüsünün kurşunlayanlar yapıdır. Sormuşsunuz ya Sayın Demirkol, yapı kim? Yapı bu. Fenerbahçe limitlerle uğraşırken çift sözleşmeyle dünya yıldızlarını getiren yapıdır. Kara borsa bilet satarak demin Alper'in anlattığı gibi BDDK'yı, banka borcunu delen yapıdır. Sırtına yasa dışı bahis reklamı alıp ceza almayanlar yapıdır. Ve hep söylüyorum. Sizi ve sizin gibileri sevgili Mehmet Demirkol oraya getiren Fenerbahçe'dir. Ama bugün orada tutan ve böyle saçmalamanıza sebep olan yapıdır. Umarım bundan sonra daha sorgularsınız yapının kim olduğunu.